İnegöl'e e, geldiğim zaman sordum şelalesi var mı, gölü var mı? Fevziye Gölü diye bir gölümüz var, doğal gölümüz dediler. Buraya kadar geldik. E, şu anda göl aynası açılmış vaziyette. Yazın daha güzel olduğunu söylediler. Dediler ki ya bu mevsimde bir şey bulamazsınız. Yazın daha güzel oldu, daha güzel dediler. Çünkü e, sazlar çıkıyor, daha yeşilleniyormuş. Ben de aslında sonbaharda, kışta gelmeyi isterim. Çünkü göl aynası ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi ortaya da çıkmış, gölü görebiliyor. Küçük bir göl ama gerçekten güzel bir göl. Ama çevresinde dolaşırsanız tabii avcılar gelmiş. Her tarafta e, fişek dolu, boş fişekler dolu. Yüzlerce fişek var. Çöpleri tabii saymazsak gerçekten güzel bir, bir göl. Buraya gelmenizi tavsiye ederim. Hele bu mevsimde kimse yok. Gerçekten de güzel. Bu mevsimde kimse olmadığı için kafanızı dinleyebilirsiniz. İşte bu mevsimin en sevdiğim anı. Çiğdemler çıkmak üzere baş göstermişler. Kardan çıkıyorlar. Umarım kardelen de görebiliriz ama çiğdemler çok güzel. Çok güzel bir görüntü. İşte bunun için buralara geldim. Yani bu görüntüyü görmek için buraya geldim. Karın altında olduğu zaman tam görünmüyor. Erimeye yakınken onlar da yukarı çıkıyor. Tam ara mevsim. Çok güzel. Kar eridikten sonra zaten çiğdemler açacak ama şu, şu doku benim çok hoşuma gidiyor. Bu grup İnegöl Belediyespor Dağcılık Kulübü üyeleriymiş. Gençleri dağlarda görmek güzel. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sizi sormalı.
İyi, merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Kaç kişi var burada?
Biz bir, şu an biraz kalabalığız.
Oo, ateşi yakmışsınız. Öyle mi?
Normalin üstünde.
Hiç şey, çadırı gördüm de burası varken niye çadır kurdunuz?
Yani misafirler geldi sonradan.
Orası kapalı mı?
Şimdi orası kapalı, bir de şahsa ait bir mülk olduğu için biz her ihtimale karşı onun yanında kurduk çadırı. Biz çadırlarda kalıyoruz ama Bir doğal afette herhangi bir şey olursa da sığınmak için orasını kullanırız diye, yak, kullanırız diye.
Ha, orayı kullanıyorsunuz. Ha, tamam. Bu mevsimi niye tercih ediyorsunuz?
Yak.
Bu mevsim kamp için.
Kamp için mi? Biz yaz, kış fark etmiyor bizim kamplar. Biz doğa yürüyüşü yapıyoruz, trekking diyoruz biz buna. Bir gün öncesinden başlarız, doğa yürüyüşü yaparız.
Ha.
Akşam olur kampımızı kurarız. Sabah işte tekrar bir sabah yürüyüşü yaparız. Ondan sonra da e, geliriz, öğlen yemeğimizi yeriz, çadırlarımızı toplar, gideriz.
O keyifli. Şimdi yukarıdan görünce de böyle duman muman da görünüyor.
Evet, evet, trekking.
Güzel bir ortam var.
Biraz kalın.
İşte doğada olmak nasıl bir şey?
Doğada olmak çok huzurlu bir şey. Yani insanın zaten e, fıtratında var doğada olmak. Biz e, köylerden şehirlere göç etmiş insanlarız çoğumuz. E, Türkiye'nin geneli de öyle zaten, şehirlerde doğan pek az. E, doğal ortamlardan betonarme ortamlara geçtik. E, doğa sesinden e, araba sesine geçtik. Kuş sesi yok. Hep bir egzoz sesleri. E, tabii, tabii bu hayat şartları, geçim sıkıntısı, geçim şartları olduğu için şehirlerde yaşamak zorundayız. E, tabii biz asıl özümüz olan doğaya da hafta sonları işte böyle izinli boş günlerimizde de kendimizi hemen atıyoruz. Özümüze dönüyoruz. Ondan sonra böyle bir rahatlıyoruz, kendimize geliyor, dinleniyoruz yani. Doğada kendimizi.
Peki böyle buraya çıktığınız zaman bazı sorunlarla karşılaşıyor musunuz?
Bugüne kadar hiç karşılaşmadık. Tabii bazen yüksek dağlarda biraz daha yani ulaşım sorunlarımız oluyor. Yani başka türlü yok.
Yok yok, şey açısından siz burada doğa, siz burada dolaşırken hani bazen silah atanlar oluyor, işte arabalar burada bazen herhalde buraya araba doluyordur yazın.
Buraya gelmez.
Buraya gelmez mi?
Aşağıda bir mesi, buradan yaklaşık üç kilometre aşağıda bir mesire, he, he, mesire alan var, piknik alanı.
Ha, orada bir ocak gördüm. Hı.
Oraya e, İnegöl halkı piknik yapmaya geliyorlar. Ama burası bir yayla. Yani az ileride bir, birkaç tane daha ev var.
Hı.
Burası, bunu daha bu sene yapmışlar, yeni yapmışlar.
Hı.
Yoktu bu, bu daha önce burada.
Ha, burası yayla.
Ve tabii bura, burası bizim kamp alanımız, geniş alan. Burası Gürgen alan deriz biz buraya.